Round one. Fight! Onlar şu an dünya turnuvası olan boks kupası için kapışıyorlar. Ve şu an çok kıyasıya bir rekabet dönüyor. Birazdan ben gideceğim ve onların görüntüsünü çok akıcı, H D bir şekilde izleyebileceksiniz. Şu an round birin kazananı Yusuf Kurt oluyor.
Round two'da bitiyor.
Round two, fight! Onlar şu an yine Dünya Kupası'nın round iki için kapışıyorlar. Ve round ikinin kazananı round üçte daha güçlü bir rakip, yani daha güçlü bir rakiple denmez. Ama yine aynı şekilde round üçte bütün her şey beraber olacak.
Öyle yapmadık ya.
Ve şu an round
Ay kalkıyor, son da kalkıyor.
ve şu an round ikide eş, round iki Doruk kazanıyordu ama Yusuf yine yine şeyi yeniden alıyor.
Ay, ay daha kalktı kalktı. Tekrar kalktı.
Ama Doruk pes etmiyor. Şu an ben onları canlı bir şekilde gözlemliyorum. Ve Doruk kazanıyor. Yusuf yere serildi. Ve şu an mükemmel bir savaş döndü. Round üçte görüşürüz. Şu an sporcularımız molada. Onların şu anki halini görmek istiyorsanız birkaç dakika bekleyin. Şu an dinleniyorlar. Şu an Doruk beyefendiyle beraber e, round üç ile alakalı konuşuyoruz. Kendileri şu an molada.
Round iki zorluydu. Almayı başardım ama round bir alamadım. Son son darbeyi o vurdu. Round üçte alacağım.
Şu anda <laughs> şu anda Yusuf Bey'le beraberiz.
Abi
Yusuf Bey'in sözlerini alalım.
eleman hayvan gibi kafamı vurup vurup duruyor. Bir çakacağım yerde inşallah. Sen bekle. Uğraşacağız bu elemanla.
Şu an Doruk Beyefendi'nin hazırlık sürecini görüyoruz. Eldivenlerini hazırlıyor. Sanırım e, havlusunu getirmemiş. Havlusu sanırım odasında kaldı. Havlusunu da kısa sürede getirir ve temizlenir ve başlar.
Hı. Odamda kaldı. <laughs> Odamda kaldı.
Şimdi Yusuf Bey'in hazırlık sürecini görüyoruz. Bir şeyler der misiniz?
Ah.
Çok açıklayıcı bir cümle oldu. Şu an round üç yeniden başlıyor. Round üç fight. Şu an round üçte kıyasıya bir mücadele. Kazanan alır. Maçı kazanan kupayı evine götürür ve içine birayı doldurup ters takla atabilir. Şu an görüntüler spiker tarafından da görüntülenecek. Şimdi görüntüler geliyor.
Ah. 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 Ölüm. Bitti. Öldüm. Bırak. Eşek.
Bir, iki, üç ve round üç'ün ve bütün maçın kazananı Doruk Kızıltekin oluyor. Bir alkış alalım.
Ah. Şarjı takıp Yusuf. Şarj makinesi nerede?
Hayır, on durdu say şu an.